Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Güncelleme videosunun ikinci partımızla karşınızdayım ve keyfinizi yerine getirecek güzel haberlerle geldim. Ama ondan önce e, abone kabul konuşması yapmak istiyorum <laughs> iki saniye müsaadenizle. Çünkü kanalı geliş-, geliştirmek için güzel bir fırsat. İnsanlar meraklı olduğu için gidip güncelleme videolarına bakıyorlar. Ben de arkadaşlar sizlere şöyle diyeyim. Daha önceden abone olmadıysanız, videoyu sonuna kadar e, izlediyseniz ve de izlerseniz ve beğenirseniz kanala abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. O zaman videomuza geçelim. Şimdi öncelikle bazı arayüz değişikliklerinden bahsedelim. Bildiğiniz gibi karakter yeteneklerini değiştirmek için karakter bölümüne gidiyorduk. Ama güncelleme ile birlikte bu, e, hani teçhizatları kuşanıyoruz ya, e, ne bileyim ikramiye jetondur. Onlar, onların orada karakter yeteneklerini görebileceksiniz ve oradan o kısımdan değiştirebileceksiniz. Yine başka bir arayüz değişikliği ise arkadaşlar karakterler kısmında yapılmış. Burada gördüğünüz gibi sol tarafta karakterler, e, yan yana üç şeklinde olacak şekilde ve alt alta gelecek biçimde sıralanmış. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Yine yeni bir arayüz daha gelecek. E, bunun hakkında pek bir bilgim yok. Ne olduğunu da anlayamadım. Ama sanırım, e, özel ayarlar yapabileceğiniz bir bölüm arkadaşlar. Bunu da gelince inceleriz. Gelecek güncelleme ile birlikte, e, H U D'lardan, memnun olmadığınız H U D'lardan ve ekranda görünmesini istemediğiniz H U D'lardan kurtulabilmek için böyle bir şey getirmişler. İstemediğiniz H U D'ları arkadaşlar artık saklayabiliyorsunuz. Güzel olmuş bence. Şimdilik arayüz hakkında bilinenler bunlar ve tekrardan eğitim alanına dönelim arkadaşlar. Batu Adası'nda yenilikler yapılmış yine. İlk olarak Batu Adası'nı arkadaşlar görmüş olduğunuz dronlardan gelmiş. Bir iki tane vardı bundan benim gördüklerimden. Bu dronlarla arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fotoğrafınızı çekebiliyorsunuz. Kanal P P'nizi kendi karakteriniz yapmak istiyorsanız güzel bir yöntem. Diğer bir drone da karşı tarafta Fener'in orada. Yine araç görünümlerinde değişiklik yapılmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bariz bir değişim var. Ayrıca araçlarla yarış pistine geldiğinizde bu mavi ledli ışıkla belirlenmiş alana girdiğinizde bir eğitim başlatıyorsunuz sanırım arkadaşlar. Araç kontrol etmekte güçlük çekiyorsanız eğer eğitiminizi burada yapabilirsiniz. Dediğim gibi şu görmüş olduğunuz, e, ışıklı alanlardan geçmeniz yeterli bunun için. İsterseniz de arkadaşınızı alırsınız, yarış yaparsınız. Şimdi bunları bir kenara bırakalım arkadaşlar. Asıl önemli olan konulara gelelim. Oynayış açısından da yenilikler yapılmış ve mevcut olan karakterlere düzenlemeler getirilmiş. Karakterler dengelenmiş. Şimdi onları inceleyelim. İlk olarak Alok'la başlayalım. Alok'ta böyle çok büyük bir değişiklik yok ama Alok severleri mutlu edecektir arkadaşlar. Özelliğindeki değişime gelecek olursak Alok arkadaşlar canı beş beş dolduran bir karakter ve bu son seviyesi için on olmuş. Yani artık beş yerine on H P dolduracak. Değişim yaptıkları ikinci karakter ise Wukong. Hemen onun da özelliğini inceleyelim. Wukong'un özelliği aktif bir özellik ve bu özelliği kullanabilmek için çok uzun süre beklemeniz gerekiyordu arkadaşlar. Önceki versiyonda iki yüz son seviyesi için konuşuyorum. iki yüz saniye beklemeniz gerekiyordu tekrar kullanabilmek için ama güncelleme ile birlikte bunu yüz elliye düşürmüşler.
Yine bunda da başka bir değişiklik yok. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere arkadaşlar. Önemli bir karakter ve bu karaktere gerçekten düzenleme getirilmesi gerekiyordu. Açıkçası ben memnunum. Ronaldo'da neyi değiştirmişler ona gelecek olursak arkadaşlar. Normalinde Ronaldo'nun etkisi yani kalkanı dokuz saniye sürüyordu. Bu sekiz saniyeye düşmüş son seviyesinde. Ee, Ronaldo'nun dolma seviyesi kırk saniyede, klasik aktif özelliği gibi. Bunu çok çok uzatmışlar arkadaşlar ve son seviyesi için yüz yetmişe çıkarmışlar. Yani artık takım çarpışmasında kanser olmak yok. Klasikte kanser olmak yok. Umarım güzel olur. Vallahi deneriz zaten. Ben de bakarım, kontrol ederim güncellemeden sonra. Yine bir şey belirtmek istiyorum. Burada kırmızıyla belirtmemişler ama benim hatırladığım kadarıyla Ronaldo hızı yüzde otuz artırıyordu arkadaşlar. Burada yüzde on beşe düşmüş olarak gösteriyor. Valla yazmadılarsa bir bildikleri vardır ama sanırım hızı da düşmüş olabilir. Alok'la eşit seviyeye getirmiş olabilirler. Onu da diyeyim. Şimdi karakterleri de bir kenara bırakıyoruz. Artık karakterler bitti. Yine bazı arkadaşların kırmızı çizgisi olan kostümlere geliyoruz arkadaşlar. Güncellemeden sonra gelebilecek, gelecek olan kostümlerden bazılarını ya da hepsini, emin <laughs> değilim ondan ama göstereceğim gelecek olan kostümleri. Resimleri de geldi zaten. Şimdi sol üst çiftten başlayalım. Yine siyah motorcu kıyafetine benzer kostümler var. Onun sağındaki dört tane, e, şu kare kafalı kostümler arkadaşlar yüksek ihtimalle atölyeye gelecek. Aynı dinozor gibi, dinozor tarzı bir şey. Yine sol altta görmüş olduğunuz gibi banyo sonrası <laughs> bakım rutini kombinleri var. <laughs> İsterseniz alabilirsiniz. Eğlenceli olur. Diğer kostümleri de görüyorsunuz zaten, anlatmayayım tek tek. Yine sol üstte çok güzel siyah bir kız kostümü var arkadaşlar. Onun sağındaysa Tilki Ninja temalı kostümler var. Yine tek tek anlatmayayım. Videoyu durdurup siz inceleyebilirsiniz kendiniz. Elmaslarınızı <laughs> saklayın valla, ona göre bu oyunun kombinleri bitmez. Ona göre harcamalarınızı yapın. Sonuncu gruba gelecek olursak arkadaşlar, ilk üçü, ıı, yazısı mor olanlardan bahsediyorum. Sağdaki Andrew'in gelişmiş hali, ortadaki gelecek olan kız karakter. Yine önceki güncelleme videosunda bahsetmiştim, bunlardan gidip bakabilirsiniz. Sanırım geçen videoda hani görüntüsünü gösterememiştim size. Temsil olarak Adem koymuşlar demiştim ya. Sanırım ilk baştaki karakterin görünümü o. M R bir'di kendisinin adı. Ee, diğer kostümleri de görüyorsunuz zaten. Bunlardan bazıları atölye kostümü, onu diyeyim. Hatırladığım kadarıyla sağ üstteki mavi ve sol alttaki tek atölyenin kostümü. Diğer çiftlerde atölye kostümleri olabilir. Onlar hakkında bilgim yok. Gerçekten elmaslarınızı ona göre saklayın. Güncelleme hakkında bahsedeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ama ek olarak ben yine bir şey ekleyeceğim güncelleme dışında. Bazı sunuculara A K Draco geliyor arkadaşlar tekrardan. Ve büyük ihtimalle bize de gelir. Yine <laughs> dediğim gibi elmaslarınızı ona göre harcayın. Bu nasıl elması yönetiriz, elmasımızı nasıl kullanırız adlı bir video gibi oldu ama iyiliğinizi düşündüğümden. Yani siz karar vereceksiniz tabii ki de.
Ona göre şimdilik video bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, dediğim gibi daha önceden abone olmayan arkadaşlar abone olabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben güncelleme videosu yapmayı sevdim bu arada. Yaparım ara ara size. Hem görmüş oluruz neler gelecek, neler olacak. Ona göre bir elmas yönetimi de yaparız kendi çapımızda. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.